Evren genişliyor.
1929'da
ilk bulgu geldi.
Edwin Hubble teleskop yapıyor.
Teleskobuyla ışık tayfına bakınca kızıla çaldığını fark edince olan oldu.
Hubble bakıyor.
Milyarlarca gök cismi var.
Hem onların birbirinden uzaklaştığını hem de bizden uzaklaştığını keşfediyor.
Evrenin genişlediği tezini ortaya atıyor.
Ve evren o noktada hızlanarak genişlemeye başladı.
Her geçen günde evren biraz daha genişlemektedir.
Saçılan bir evren.
Sürekli genişlemekte olan bir evren.
Uzay ve evren genişliyor.
Şu anda bilimin ulaşmış olduğu netice de budur zaten.
Gökler genişliyormuş.
Sen daha yeni buldun.
Bu kaseti şimdi başa doğru saralım. Geri alalım, geri alalım, geri alalım, geri alalım, geri alalım.
Dün evren daha büzük, önceki gün daha büzük, önceki gün daha büzük.
Bütün evren küçük bir nokta haline
Bilye kadar, bilyeden daha küçük, mini minnacık, sıfır hacim.
Sonsuz yoğunluk.
Dünya küçük bir gazdı. Allah bu gazı patlattı. Patlattıktan sonra bu galaksiler, gök cisimleri, yeryüzü hepsi oluştu ve her geçen günde evren biraz daha genişlemektedir.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Bu nasıl oluyor?
Zariyat 47'de geçiyor. Bak ne diyor, bak bak. Biz göğü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişletiyoruz.
Evet, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de zaten böyle söylüyor.
Ve inna lemusivuna mı? Ya birisi çıkıp bir şey söylüyor evren genişliyor diye. Öbürü de ona benzer bir kelime buluyor Kur'an-ı Kerim'de. Bak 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 işte Kur'an'da da var. Var da şimdiye kadar neredeydi?
Ya oğlum bu çok güzel bir kitap. Nasıl inanmıyorsunuz Allah aşkına ya?
14 asır önce Araplar hiçbir şey bilmezken Allahü Teala onlara indirdiği Kur'an'da
14 asır önce.
Zariyat suresi
47. ayet.
Zariyat suresi 47.
Zariyat 47.
Bütün ayetler yerli yerince oturuyor.
Cümleten hoş geldiniz. Az önce de izlediğiniz tanıtım videolarında her kafadan bir ses çıkıyor ve Yusuf kardeşimin yaptığı araştırmalarla birlikte sizlere güzel bir yayın sunmayı planladık.
Herkese hayırlı geceler diliyorum. Ayet Ayet Kainat çalışmasının yeni bölümünde karşınızdayız. Zariyat Suresi 47. ayete yüklenen hatalı manayı kaldırmak için elimizden geleni yapacağız. Çünkü gökleri ve yeri yaratanın bize yaratmış olduğu bu kainatın nasıl bir şey olduğunu Kur'an vasıtasıyla anlattığını hepimiz biliyoruz. Bu bağlamda madem ki Zariyat Suresi 47. ayetteki ve inna lemusi'un ibaresine evreni genişletiyoruz dedi Rabbimiz diye Allah'a iftira atılıyor. Bakalım gerçekten Allah'a iftira atılıyor mu yoksa gerçekten evren genişliyor mu? Evet. Öncelikle işin ehli olan
Tabii.
Profesörden evren genişliyor mu? Ve nasıl bu tespit edildi? İnceleyelim, izleyelim.
Allah diyen, Allah diyen profesör değil mi bu? Allah diyen profesör.
Tabii.
Evet.
Allah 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 diyelim.
Evet.
Ve bakalım evren hangi delillerle genişliyor?
Edwin Hubble diye bir Amerikalı astronom Kaliforniya'daki Mount Wilson şeyinde teleskopuyla muntazam gözlem yapmaya başlıyor. Orada adam Samanyolu'nun ötesinde nebulalar, yani bulutsular falan, bakıyor ki bunlardan bir sürü var. O teleskopun gücü bunları görüyor, adam şaşırıyor. Ya diyor bu kainat diyor bizim zannettiğimizden daha büyük. Hubble bu bulutsulara, yani bizim nebula dediğimiz şeylere bakıyor. Bir kere bunlardan bir sürü var. İkincisi, şimdi adam oradan gelen ışığa bakıyor. Şimdi oradan gelen ışık çeşitli gazların içinden geçiyor. Bu gazların tayf içerisinde nerelerde oldukları belli. Hubble bakıyor, bu çizgileri görüyor. Ama çizgiler yanlış yerlerde. Bütün tayf kırmızıya doğru kaymış. Adam diyor Allah Allah bu nasıl oluyor <laughs> falan. Sonra aklına geliyor ki bu tayftaki renkleri yaratan frekans. Yahu diyor burada diyor bir Doppler olayı var. Bunun diyor tek izahı ışığı bize gelen nesnelerin bizden uzağa gittikleri. Sonra diğerlerine bakıyor. Hepsi bizden uzaklaşıyor. Bunları bir gök haritasına döküyor. Bir bakıyor ki bunlar birbirlerinden de uzaklaşıyorlar.
Evren sabit değilmiş.
Evren genişliyor. Evrenin genişlediği tezini ortaya atıyor.
Tezini mi dedi?
Evet.
Evren genişliyor. Evrenin genişlediği tezini ortaya atıyor.
İyi de yapıyor yani, atıyor. Evet.
Benim en çok dikkatimi çeken ışık frekansa dönüştü ışık. Ses frekansıyla da eşdeğer hale geldi. Ve Doppler etkisi dedi. Işık tayfına bakarken hepsinin kızıla kaydığını.
Evet.
Maviye kaysa ne olacak? Bize yaklaşıyor olacak. Bakın neleri birbirine karıştırıp en sonunda ne dedi hocam? Olsa olsa evren genişliyor.
Evet. Tezini ortaya atmış.
Evet. Tezini ortaya atıyor.
Tez. Tez yani. Sonra da herkes demiş ki aa evet genişliyor ya. Ne kadar güzel değil mi? Bu kadar basit.
Çok güzel.
Ama sonra bizimkiler de bu tezi alıp demişler ki aa bak evren genişliyor. Biz bunu Kur'an'da bulmalıyız.
Hemen bulmuşlar sonra, değil mi?
Aynen.
Evet.
Doğru.
Evet.
Şimdi öncelikle evrenin genişlemesi bir tez, bir varsayım, bir teori. Yıldızların uzaklaşmasını delil olarak tayfın kırmızıya kayması varsa, yani kızıla kayan bir yıldızın gerçek manada delilli olarak dünyadan uzaklaşıyor olması lazım. Böyle bir delil var mı? Yani 300-500 milyon ışık yılı ötedeki bir yıldızın rengi kızıla kayıyor, bu uzaklaşıyor diyebilmeniz için gerçekten o yıldızla dünya arasındaki mesafenin uzaklaşıyor olduğunu tespit etmeniz lazım. Bunun ölçümü, deneyi var mı? Ayrıca siz gerçekten fiziki olarak onun uzaklaştığını da bilmiyorsunuz. Belki de kızıla çalanlar yaklaşıyordur. Mesela.
Halbuki sen o yıldızın ışığını takip edebilecek kadar yaşayacak mısın? Böyle bir deney yapabilecek misin? Madem ki böyle bir uzaklık var. O ışık sana trilyonlarca kilometre öteden geliyor. Işık yılı olarak geliyor.
Evet.
Değil mi?
Şimdi buraya kadar evrenin genişlediğinin bir teoriden öteye gitmediğini insanlar görmüştür umarım.
Görmüş olduk.
Bir söylem ortaya atıldı ama dünya çapında bunun evet evren genişliyor diye sözel bir tanıtımı yapıldı. Peki buna inananlar kim oldu? Tanıtım videosundaki izlediğimiz din adamları sorgusuz sualsiz inandılar, iman ettiler ve Kur'an'dan delil getirdiler. Neye? Bir teoriye.
Konuyu ballandıra ballandıra anlattılar. Yani sanki onlar gitmişler, görmüşler, yaşamışlar gibi anlattılar.
Tabii tabii.
Bir de buna dediler ki Kur'an'ın mucizesi zaten Kur'an'da bu yazıyor.
Evet. Evet.
Al işte sana Zariyat 47 dediler, değil mi?
Allah göğü hem yedi kat diyor, hem yedi gök diyor, hem gökler diyor, hem de el sema diyerek yedi göklü binanın tamamından bahsediyor. Talak suresi 12. ayette Allah yedi göğü ve yerden onların benzerlerini yarattı. Bakara suresi 29. ayette onları yedi gök olarak düzenleyen odur. Gök yedi gök olarak düzenlenmiştir. İsra suresi 44. ayet. Yedi gök, yer ve bunların içindekiler onu tesbih ederler. Muminun 17. Andolsun üstünüzde yedi yol yarattık. Fussilet 12. Böylece onları iki gün içinde yedi gök olarak tamamladı. Bakın bu çok önemli.
Fekadahunne seb'a semavatin fi yevmeyn. Kada etti. Yani Allah 2 gün içerisinde göğü 7 gök olarak bina edip bitirdi. Nuh suresi 15. ayette görmüyor musunuz? Allah 7 göğü birbirleriyle bir uyum mutabakat içinde yaratmıştır. Mülk 3. O biri diğeriyle tam bir uyum mutabakat içinde 7 gök yaratmış olandır. Müminun 86. De ki, yedi göğün Rabbi ve büyük arşın Rabbi kimdir? Nebe 12. Üstünüze sapasağlam yedi gök bina ettik. Ve bakın bina ettirmiştir. Ve bakın nerede? Üstümüzde. Fevkakum. Göğün konumu üsttedir. Yerin konumu alttadır. Peki bu gök yedi katlı. Genişliği ne kadar? Hani evren genişliyor diye anlattınız ya. Bakın Allah yedi göğü nasıl tarif ediyor? Allah yedi göğü ve yerden onların benzerlerini yarattı. Yedi göğün genişliği yerin genişliği kadardır. Yerin misli kadar. Yer ve gökler eş değer büyüklüktedir. Gökler yerden daha büyük değildir. Yer de göklerden daha küçük değildir. Bunun başka delillerini de veriyorum. Ali İmran 133. ayet. Rabbinizden olan mağfiret ve eni göklerle yer kadar olan cennete kavuşmak için yarışın. Allah cennet için yarışın diyor ve cennetin büyüklüğünü bize veriyor. Eni gökler yer kadar olan cennet. Yani göklerin ve yerin eni cennet kadar. İkisi de birbirine eşdeğer büyüklükte. Bir başka delil daha yine ayetten. Hadid suresi 21. ayet. Rabbinizden olan bir mağfirete ve cennete kavuşmak için çaba gösterin, yarışın ki o cennet. Dikkatli dinleyin. Genişliği gök ile yerin genişliği gibi olup Allah'a ve Resulüne iman edenler için hazırlanmıştır.
Bu kadar açık, seçik ayetler, her biri birer mucize bu ayetlerin. Cennetin eni sema ile yerin eni kadar diyor. Açık açık. Bundan daha üstün bilgi mi bekliyorsunuz? Yine burada 255'te de onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Bu da Ayetil Kürsi, bildiğimiz Bakara 255. Yine gökler ve yerin eşdeğer büyüklükte olduğunu bize gösteren bir ayet. Bu gök madem ki 7 kat, madem ki gökler ve yer eşdeğer büyüklükte ve bunun büyüklüğü cennet kadarsa, bakalım bu nasıl bir gök? Göğün yapısı nedir? O sizin için yeryüzünü bir döşek, gökyüzünü bir bina, çadır veya çardak kıldı. Evet, gökyüzünün yapısı binadır. Bina, 7 katlı bir bina. Bakara suresi 22. ayet. Mümin 64'e Allah yeryüzünü sizin için bir karar, gökyüzünü bir bina kıldı. Kaf suresi 6. ayet. Üzerinizdeki göğe bakmıyorlar mı? Biz onu nasıl bina ettik? Bakın yine bir vurgu. Fevkahum, üzerlerinde. Beneynaha, bina ettik. Ve Cin suresi 8. ve 9. ayetleri okuyacağım. Cinler bakın ne diyorlar. Doğrusu biz göğü yokladık. Ve inne lemesna el sema. Yokladık olabilir, dokunduk manasındadır. Lems. Biz göğe dokunduk. Konumuz nedir? Göğün dokunulabilir bir madde olması. Dokunulabilir bir madde. Başka ayette de şidaden diyordu ya, sert, güçlü bir yapı ve bina, 7 kat, cennetin genişliğinde.
Evet, çatlak da yok diyordu mesela.
Çatlak da yok.
Sapasağlam.
Evet, sapasağlam.
Evet.
Cin suresi 9. ayet. Oysa gerçekte biz, iyi dinleyin arkadaşlar, dinlemek için onun oturma yerlerinde otururduk. Göğün oturma yerlerinde oturup meleği alaya kulak verip, kulak hırsızlığı yapıp müneccimlerle işbirliğinde olan cinler vardı. Peygamberimiz geldiğinde bu kesildi. Kovulmaya başladılar. Demek ki neymiş? Cinler göğe kadar yükseliyor, göğe dokunuyor, bir yerinde oturuyorlar, kulak hırsızlığı yapmaya çalışıyorlar ve artık oradan onlara atılan şihaplarla kovuluyorlar. Araf suresi 40. ayet. Şüphesiz ayetlerimizi yalanlayanlar ve onlara karşı büyüklenenler, onlar için göğün kapıları açılmaz. Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar, modern bilimin teorisine inanarak, büyüklenerek Allah'ın ayetine yön vermeye çalışanlar, bakın sizler için çok özel bir bilgi var. Onlar için göğün kapıları açılmaz. Ayağınızı denk alın diyor Rabbimiz. Allah'ın ayetlerine büyüklenmeyin. Allah'ın bina olarak inşa ettiği göğe sonsuz uzay boşluğu manasını yükleyerek kendinize güzel mükafatlar aramayın. Canınız yanabilir. Kamer suresi 11. ayet. Biz de bardaktan boşalırcasına akan bir su ile göğün kapılarını açtık. Demek ki neymiş? Bir önceki ayette de göğün kapıları diyor Rabbimiz. Bu ayette de göğün kapıları diyor Rabbimiz. Hadi buyurun modern bilim size göğün kapısını anlatsın. Ben bekliyorum. Hepinize de meydan okuyorum. Hepinize. Modern bilim, iman ettiğiniz, taptığınız, Allah'a şirk koştuğunuz modern bilim göğün kapısından bir bahsetsin ya. Bahsetsin ya, şu göğün kapısını göstersinler size bakalım. Bunu nasıl açıklayacaksınız? Hem de su boşalıyor. Demek ki göğün kapısının üstünde sular da var. Hadi buyurun modern bilim bunu açıklasın size.
Evet. Bir ayetle suyun aslında nasıl geldiğini de anlatmış oluyor burada Allahu Teala. Yani onların dediği gibi <laughs> oluşmadığını da net olarak göstermiş oluyor bizlere.
Ya arşı su üzerindeyken gökleri ve yeri 6 günde yaratan Allah. Bakın su zaten var. Nebe suresi 19. O sıra gök açılmış ve kapı kapı olmuştur. Ve günümüzün ayeti. Bugünün ayeti.
وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. Bakın, göğü büyük bir kudretle bina ettik ve şüphesiz biz genişleticiyiz. Evet, Ali Bulaç Beyefendi'ye de çağrıda bulunuyorum.
Evet.
Şu onuyu nereden uydurdunuz?
Nereden çıktı?
Yani burada lemusi'unehu mu var? Bak, biz genişleticiyiz. Çok doğru bir ibare. Çünkü göğü bina ettik diyor. Ve biz genişleticiyiz. Yani böylesine geniş bir göğü bina ettik. Bu kadar. Lemusi'un, buna gücümüz yeter anlamı da vardır. Ayetin akışında, içindeki bilgiden. Ayetleri de gördük. Şimdi bazı kimseler Kur'an'da mucize var diyorlar. Mucizevi ayetler, bilgiler var diyorlar. Ben bu insanlara şunu söylüyorum ki Kur'an'ın tamamı mucizedir.
Evet.
Rabbimiz peygamberimize ne diyor? Ellerinde okuyabilecekleri bir Kur'an yok mu onlar için? Kur'an'ı gösteriyor mucize olarak. Bunu gösteren Allah. Siz kimsiniz içinden bir ayet cımbızlıyorsunuz da bu mucizedir diyorsunuz.
Evet.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı Şengün Hocam?
Bak Bakara suresi 6. ayette ne demiş Allah? Demiş ki şüphesiz inkar edenleri uyarsan da uyarmasan da onlar için fark etmez, İnanmazlar demiş. Daha bundan güzel bir söz var mı ya?
Bunların hali maalesef Firavun'un sihirbazlarına kanan topluluktan farksız. Bakın değerli Müslümanlar, din anlatıcıları. Ben de aynı fikirlerdeydim zaten. Ve size tavsiyem, Allah'ın ayetlerini anlamak için okuyun. Modern bilimin vermiş olduğu bilgilere, televizyonun size gösterdiği görüntülere aldanmayın. Bu sizi geri dönülmez bir yola sokar ki son nefesinizden önce bu yoldan dönmenizi tavsiye ediyorum. Yoksa hiçbir şekilde hiç kimse sizi Allah'ın şiddetli azabından kurtaracak değildir. Allah'a emanet olun.
Ayet, ayet, kainat sona erdi. Oku, oku, Kuran, oku, Kuran, oku, anlamak için oku, uyanmak için oku. Hazır nefes alıyorken, aklını kullanıyorken, hesap yapıp görebiliyorken, oku, oku, oku. Hesap günü gelmeden aç, oku, oku, oku. Anla, oku. Buna ihtiyacın olacak. Buna ihtiyacın olacak. Ayet, ayet, kainat sona erdi.